Kuruma hastalığı kuşumuz için en tehlikeli ve en ölümcül hastalıklardan biri. Hastalığın etkileri bir yana tedavisi olmadığı için verdiği moral bozukluğu kuşumuz için de hiç iyi değil. Bu videoda size hastalığın tedavisini ve nasıl anlaşılacağını anlatacağım. Dediğim gibi kesin bir tedavisi yok ama ilaçlar ve iyi bakımla umudumuz var.
Yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma. Yapma Limon. Yapma böyle, yapma böyle. Yapma.
Kuruma hastalığı kuşlarımız için en ölümcül hastalık. Hastalığın belirtileri: dışkı bozukluğu ya da ishal. Kuşunuzun dışkı bozukluğu varsa ishal olmuş olabilir. Ve eğer iyileşmezse limonda da yaşadığım gibi hastalık sonradan kurumaya dönüşebilir. Ve zaten dışkı bozukluğu kurumanın bir belirtisidir. Kilo kaybı. Kuşunuz hasta olduğunda göreceğiniz bir diğer belirti de kilo kaybıdır. Kuşunuzun göğüs kısmındaki yağ tabakası eridiği için göğüs kemiği keskinleşir ve dokunduğunuzda kemiği çok daha sert ve kolay hissedersiniz. Buna jilet göğüs adı verilir. Eğer hastalığı bu duruma gelene kadar fark edemediyseniz üzgünüm ama kurtulma ihtimali çok daha düşer. Tabii kilo kaybı daha yeni yeni başlamışken hastalığı erkenden fark ederseniz iyileşme ihtimali çok daha fazladır. Ama eklemek gerekiyor ki kilo kaybını fark etmek gerçekten çok zordur. Kuşta halsizlik. Eğer kuşunuz enerjik değilse, tünekte kendini kabartmış bir şekilde sürekli olarak duruyorsa, normalde öten kuşunuz ötmüyorsa kuşunuz kuruma hastalığına yakalanmış olabilir. Tabii ki halsizlik tüm hastalıkların belirtisidir. O yüzden kuşunuzda halsizlik varsa onu ya kendiniz muayene etmeniz ya da veterinere götürüp orada muayene ettirmeniz gerekiyor. Ama halsizliğin sebebi o gece uyuyamamış olması da olabilir. O yüzden o gece ona rahat bir ortam sağlayın. Eğer uyuduğu halde halsizlik devam ediyorsa hemen veterinere götürün. İştah kaybı. Kuşunuz normalde yediğinden daha az yem yiyorsa ve sevdiği tohumları, örneğin limonun dalları yani ödül yemi gibi tohumları normalde olduğu gibi iştahla, zevkle yemiyorsa, yani sevdiği bir tohumu görünce deliye dönen kuşunuz tepki bile vermiyorsa kuşunuz kuruma hastalığına yakalanmış olabilir. Yine bu tüm hastalıkların belirtisi. Dışkıya karışan yemler. Kuşunuzun dışkısına karışmış yemler görüyorsanız kuşunuz kuruma olabilir. Kuruma hastalığı sindirim sistemine etki ettiği için dışkıda bozulma ve dışkıya karışan yemler bu hastalığın etkileri arasında çok normaldir. Bu durumda yine acilen veterinere götürmelisiniz.
Kuşun hasta olup olmadığını anladık. Peki sizin kuşunuz hasta mı? Yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi hastalığın tedavisine geçelim. Videonun başında da anlattığım gibi bu hastalığın kesin bir tedavisi yoktur. Yani bu ilacı ver iyileşsin diye bir şey söylenemez. Ama siz umudunuzu da keserseniz kuşun kurtulma ihtimali hiç kalmaz. Limon 2 kere kuruma oldu. Hatta birinde bir diğer çaresiz hastalık olan astımla aynı anda kuruma geçirdi. Şans eseri de olsa kurtuldu. O sebeple videoyu dikkatlice izleyin ve kesinlikle veterinere gidin. Öncelikle kuşun iyileşmesi için kuşun dışkı ile olan temasını en aza indirin. Kafesi sık sık temizleyin ve özellikle kafes altlarını günlük ya da gün aşırı olarak değiştirin. Tünekleri, yemliği ve suluğu sık sık temizleyin. Ayrıca yemliğin içinde bulunan yemi de olabildiğince fazla şekilde değiştirin. Suluğu da aynı şekilde günlük ya da gün aşırı olarak değiştirin ve içine de veterinerin söylediği kadar ilaç koyun. Eğer veteriner yoksa ve gidebilecek durumda değilseniz suluğuna 3-4 damla elma sirkesi damlatmanız kuşun iyileşmesi için faydalı olacaktır. Ayrıca kuruma hastalığı bulaşıcı bir hastalıktır. O yüzden eğer başka bir kuşla aynı kafeste yaşıyorsa ya da dışarıda beraber vakit geçiriyorsa onları hemen ayırın ve tedaviye başlayın. Ben 2 kere bu hastalığı geçiren bir kuş sahibi olarak ne kadar zor bir şey olduğunu zor yoldan 2 kere deneyimledim. Hiç kimsenin de yaşamasını istemem. Eğer Limon'un ikinci kez kurumaya yakalandığı ve astımla beraber geçirdiği, hatta ölümle burun buruna geldiği videoyu izlemek isterseniz şurada sağ üst köşede ve açıklama kısmında mevcut. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.